C üçgeninde ikizkenar üçgen olduğu için eş açılara isim verelim. Buradaki açıya alfa alfa dersek. İki iç açı bir dış açıdan 2 alfa eşittir 80'den alfa eşit 40 olur. A D E üçgenine bakalım. Burada bir açımız 70, bir açımız 80. O zaman üçüncü açımız 30 olur. Şimdi ADC üçgenine bakalım. Şu şekilde baktığımız zaman maviyle çizdiğim üçgeni. Bu açımız 70, buradaki açımız da 70 oldu. O zaman bu üçgen ikizkenar üçgen olur. Kırmızıyla çizdiğim uzunluklar birbirine eşit olur. Soruda bize AB'nin de DC'ye eşit olduğunu vermiş. O zaman burası da kırmızı çizgi olur. Alfayı 40 bulmuştuk. O zaman alfa eşittir x çıkar. İkizkenar üçgende taban açılar birbirine eşittir. O da eşittir 40. Cevap D olur.